Misal. <laughs> Evet, evet. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Homelander artık oyuna geldi. Birçoğumuz bunu bekliyordu ama karakter gerçekten zor.
Gerçekten zor, gerçekten zor. Boktan!
Bu benim ilk izlenimim arkadaşlar. Daha sonrasından karakterle ilgili farklı şeyler bulunabilir. Farklı cameo'larla denenebilir. Daha önümüzde Ferra cameo gelecek biliyorsunuz. Ve, ve hocam ilk zamanlar başımıza bela olan Cyrax nerflenmişti ilk sezondan itibaren. Tekrar bufflamışlar.
Hey, Italian man. Huh?
Ya abicim siz deli misiniz? Deli mi dürttü sizi? Chip damage'den kurtulduk, tekrardan bufflıyorsunuz karakteri. Ayın on altısında bir denge patch'i gelecekmiş. Bakalım ne olacak yine. Yine Kombat League'de Baraka Cyrex'i göreceğiz hocam. Karşılık veremeyeceğiz. Zaten zar zor karşılık veriyorduk. Şimdi hiç karşılık veremeyeceğiz. Teşekkür ederim NetherRealm Stüdyosu. Teşekkür ederim.
Oo! Oo!
Dediğim gibi ben Homelander'ı biraz zayıf gördüm. Ayrıca oynaması zor olarak gördüm. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Artık geçiyorum. Ee, şuraya bir Türk bayrağı yaparsak on numara beş yıldız olacak.
Türkiye, biz de Türküz Türk. Bu memleket bizim.
Şimdi ben Sareena'yı tercih ediyorum. İlk etapta. Yayında ilk incelemeyi yaptık. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saattir ben de karakteri biraz trainledim. Az çok öğrenmiş oldum. Bu videoda çok üstün bir performans beklemeyin. Çünkü karakter daha henüz geleli üç dört saat oldu. Ben de bir iki saattir oynuyorum. Şimdi şöyle frame datayı açayım ilk etapta. Hocam bu karakter uçuyor. Bu özellik hiçbir karakterde yok. Eyvallah. Buradan lazer dağıtıyor. Ben bunu Quan Chi counter olarak görüyorum aslında. Bakın şu olay. Çünkü Quan Chi biliyorsunuz ki portal açıyor. Portal açtığı için de kaçmak çok zor oluyor. Şöyle uçtuğumuz zaman bu şekilde lazer atarak Quan Chi'yi bence counterlayabiliriz ama havada yakalanmamamız lazım. Çünkü bu şekilde korunamıyoruz da. Bunun haricinde abi çok fazla projectile var. Bakın. Bakın bir, iki, şöyle Low'dan da yakaladı. Bu da üç. Yani lazer atmak zorundasın. Homelander oynuyorsan lazer atmak zorundasın. Çok kısa üstünden geçeceğim. Tam anlamıyla öğretici yapacak düzeyde değilim. Ben de o kadar bilmiyorum ama gördüklerimi size söyleyeceğim. Siz de Homelander oynamak isterseniz bu şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi karakter uçtuğu için şöyle iki kere vurabiliyorum. Görüyor musunuz? Böyle bir olayı var.
Şöyle buraya special'la girip daha sonradan combo'ya devam edebiliyorsun. Bunu da göstereceğim. Frame'ler gözükmüyor. Frame'leri de görmeniz için şöyle alacağım. Klasik biri yedi frame zaten. Havada yedi frame'i yok ne yazık ki. Sub-Zero'nun var. En düşük sekiz frame'i var. Şimdi back bire baktığımız zaman şu an geri doğru yapıyorum. Bu whiff punish için ideal. Şuradan sonra cameo girersin. Görüyorsunuz. Ayrıca forward dört, yanda tuşları görüyorsunuz. Forward dört gerçekten de avantajlı. Çünkü low vuruyor. Low'dan tekrardan komboya girebiliyorsun. Down dördü de güzel. Güzel range'i var. Ayrıca on frame. Down dörtten sonra special'da sıkıştırabiliyorsun. Gördüğün gibi. Şimdi parry'si var. Parry'yi de kullanabilirsin. Yine low'dan tabii ki parry bozuluyor. Her karakterde olduğu gibi. Ama parry de işe yarar. Karakterin biri high, ikisi mid. bir iki mid. Şöyle special'dan bağlayabildiğim birçok opsiyonu var. Bakın. Bu combo extend. Bunun haricinde şöyle bir throw'u var. Aynı zamanda plus'a aldığı high tekmesi var. Mid'de giriyor burada. Ve string içinde bir tane de throw'u var. Ama çok az damage götürüyor. Gördüğünüz gibi. Yani bir Omni-Man kadar değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Taunt'larına ilk defa bakacağım. Merak ediyorum. <laughs> Şimdi komboya geçelim. Sesi duyuyor musun? Yani gerçekten de damage'i çok düşük. Gerçekten de damage'i çok düşük. Farklı şeyler de yapılabilir tabii ki. Misal, misal iki yüz on altı. Şu back dördün range'ini görüyor musunuz? Aşırı fazla. Bakın low'dan vuruyor bir de. Ama buradan komboya giremiyoruz tabii ki. Forward dörtten girebiliyoruz. Hızlıca anlatmak gerekirse böyle arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla hakim değilim. Zamanla öğrenmeye çalışacağım. Çünkü Homelander'ı oynamak istiyorum ama bilmiyorum hocam. Bilmiyorum. Şöyle alıyorum Sarina'yı da. Casual maça gireceğim. Bakalım, umarım main karakterinizi oynamıyorsunuzdur Casual'da da. Casual'da da çünkü kanserlikler var. Lütfen hocam. Lütfen. Mileena. Bu arada Mileena'nın yeni kostümü de gelmiş.
Mileena.
Gerçekten Mileena ile Scorpion aldı.
Tsung's Laboratory.
You need me. You need me to save you.
I would never entrust you with Outworld safety.
Psikopat. Evet, hadi bakalım.
Round one, fight.
Hayırlı olsun. dört yüz vuracak şimdi. Vurdurmayalım hocam. Güzel. İşte bazen de girmiyor oraya. İyi ayarlamak lazım. Ee. Shimmy. Güzel. Lazere basmak gerekiyor. Lazere basmak gerekiyor hocam.
Round two, fight.
Confirm'ı alamadım ya. Güzel. Ah be. Neyse üç yüz. Fena değil.
I am done apologizing.
<laughs> Rol atma. Şu brutaliteyi nasıl yapıyor acaba, onu merak ediyorum. Yapamadım ya.
Finish her.
Brutaliteye bakmam lazım. Outro'sunu görmüş olduk.
Homelander wins.
Outro'sunu görmüş olduk. O güzel güzel. Gear'lar açılsın hocam. Gear'lar açılsın. Karakter select yaparsan bak ben de girerim Sub-Zero'ya. Beni çıldırtma.
O zaman görüşürüz.
Homelander. Omni-Man.
<laughs> Omni-Man aldı harbiden.
Sareena.
O güzel, bu güncellemeyle de süre de gelmiş.
Jax. Wu Shi Academy.
You got spunk for an old man. I like that.
Omni-Man Homelander maçını yapıyoruz.
Şu finisher'larından Brutality'ye bakacağım.
Round one.
Bu ne istiyormuş? Ha, basılı tutmam lazımmış. Tamam. Biraz zoning yapmam gerekiyor. Ha? Güzel. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Sakin, sakin, sakin. Güzel. Ee. Oo. Ha. Hadi be, hadi be. Grapleyecektim orada.
Wearing yourself out, aren't you?
Round two. Fight!
Allah belanı vermesin. Ha? Bir punish. Ah, onun uçması. Lan Jax'e de vurması lazımdı orada. Oo, oo, oo diyorsun. Ya, ya, ya.
I am better.
I am better.
Final round. Fight.
Jax'i kandırdım o, orada en azından. Ha?
Ah. Güzel. <laughs> Çok iyi. Ah. Kurtulamadım ondan öyle. Kurtulurum dedim, kurtulamadım.
Finish him.
Hocam bir tane fatality ya. Nasılmış? Aa, yapamadım. Neyse, neyse.
Homelander wins.
Hadi bir maç daha atalım.
Round one, fight!
Güzel. Ne? Ee.
Ya siktir git dedim amına koyayım.
Online serverları çökerttiler. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim yani? Helal olsun. Şöyle, şöyle. Şunlara bir bakalım. Hmm. Bunu giydireyim. Okey. Taunt açılmış. Taunt'u da alalım. Güzel. Şöyle bir fatality'sini görmek istiyorum ya. Bir fatality yapalım Homelander'la.
Finish him.
Evet, evet. Ups dedi orada, çok iyi. Oo, bunun devamı da varmış.
Fatality.
<laughs>
Homelander wins. Flawless victory.
Gördün mü? <laughs> Diziye hep gönderme bunlar. Bunlar hep diziye gönderme. Diğer fatality'sini zaten görmüştük. Onun pek bir olayı yok. Onu yapmayacağım. Yani Peacemaker kadar O P bekliyordum en azından çıktığı zaman. Ama bu kadar O P olmaması sevindirdi mi, üzdü mü? Gerçekten çelişkideyim. Çünkü birçok insan Homelander'ı bekliyordu. Dediğim gibi yorumlarınızı ben de merak ediyorum açıkçası. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. For the Lin Kuei.
It was perfect. Perfect.